Gençlerin fikirleri. Gençlerin fikirleri önemli. He? Niye? Evet abi.
Selam abi.
Kestim abi senin yolunu.
Aleykümselam abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abim nasılsın? İyi misin?
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Abi hayat nasıl gidiyor?
Elhamdülillah abi. Ha çok şükür. İyi, iyidir.
Çok şükür elhamdülillah. İşler güçler nasıl?
Elhamdülillah abi. Çok şükür.
Çalışan mısın, işveren misin abi?
İşverenim abi.
İşverensin.
Evet.
Sektör nedir efendim?
Telefon.
Telefon.
Aha.
Toptan mı? İthalat mı?
Teknik servis.
Hı?
Teknik servis.
Teknik servis nasıl işler?
Valla şu aralar şu an dolara dolar biraz düşük abi.
Teknoloji üzerine işler güzel. Kazançlar mı düştü?
Kazanç sözde aynı ama cebimizden çıkan markete gidince akşam gidince fazla çıkıyor.
He, masraflar mı arttı abi?
Aynen abi, dükkan kirası iki katına çıktı. %100 zam idi.
Kaça çıktı?
%100 zam idi dükkan kirası.
Kaç paraydı?
Valla bizim memlekette ben 9 lira veriyorum, şu an 2 milyar 100 veriyorum yani.
2 milyar 100, 900'lü 2 misline çıktı.
100.
İstanbul'da yapmıyor musunuz bu işi?
Yok abi.
Nerede yapıyorsunuz?
Bitlis merkezde abi.
Hı?
Bitlis merkezde.
Bitlis merkezde yapıyorsunuz.
Ha.
Orada durumlar nasıl efendim doğuda?
Vallahi abi doğuda
Durumlar. Halkın durumu yani.
halk çok şükür abi, elhamdülillah. İyi durumları iyi.
Geçim derdi falan, kiralar, işte ev kiraları.
Abi burada en azından insanlar birbirine yardımcı olmuyor. Orada insanların çoğu birbirine akraba yani. Birbirine yardım.
Orada yardımlaşma var, değil mi?
Tabii abi buradaki insan burada ölse kimse kimse takmıyor bile.
Buradaki kadar masraf da yoktur tabii orada.
Yok abi.
Değil mi?
Burada adım atsan para gidiyor abi.
Evet.
Bugün geldim yani hiçbir şey yokken cebimden 600-700 lira para çıktı. İstanbul gibi bir yerde Allah milleti yardımcısı olsun abi.
Sen İstanbul'da yaşayabilir misin?
Yok abi yaşamam da.
Yaşayamazsın.
Abi Allah'a emanet.
Peki yolun açık olsun.
<laughs>
Bitlis'e selam. Eyvallah, sağ ol. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim.
Abim hayat nasıl gidiyor?
Ya hayat biraz pahalı, sıkıntılı.
Pahalı. Emekli misiniz?
Ha, pahalı. Emekliyim.
Biraz mı pahalı?
Ya biraz bayağı bir pahalı.
Biraz.
<laughs> Ya biraz derken bir pahalılık var tabii.
Biraz mı abi? Abi eğer bu birazsa, eğer çok olursa nasıl olur mesela?
Hissediyoruz.
He?
Ya pahalı diyoruz la, ne diyelim şimdi yani. <laughs>
Abi pahalı biliyoruz. Herkes diyor pahalı da biraz mı diyorum yani?
Birazın üzerinde biraz. Birazın üzerinde.
Birazın üzerinde biraz yani. Peki.
Evet. Öyle, durum öyle.
Emeklisiniz.
Emekliyim.
Ne alıyoruz efendim?
10 bin lira, 10.400 lira.
10 bin. 3 defa zam geldi, yine de 10 bin mi oldu abi? He?
10.400 lira.
Abi 3 defa zam geldi abi.
Öyle.
He?
Öyle. <laughs>
Niye böyle oldu abi? Peki yeterli mi abi 10 bin lira sizce?
Bilemiyorum. Yetmez. Yetmez canım, yeter mi?
Ev sahibi misin, kiracı mısın abi?
Yok, kendi evim, kiracı değilim.
Kendi evin. Kiracı olsan yetmez.
Yetmez. Şimdi bile yetmiyor ki.
Şu anda da çoluk çocuk var mı abi yanında?
Yetmiyor. Var, var, var.
Okuyorlar mı?
Okuyorlar.
Abi sen 10 bin lirayla zaten
Ya ben çalışan emekliyim. Çalışıyorum aynı zamanda.
hem de çalışıyorsun. He, yani hem emekli maaşı giriyor hem çalıştığından maaş giriyor.
Tabii çalışan emekli. Yetmez. Tabii, tabii.
Başka maaş giriyor mu eve?
Yok.
Girmiyor.
Yok, yok.
Yetiyor mu? İki maaş.
İki maaş, iki çocuk okutuyorum. O da yetmiyor.
Yetiyor mu?
Yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor. O da yetmiyor.
E ne olacak abi böyle? Nereye gidecek yani?
Ne bileyim bize
Ama mesela bir kısım senin benim yaşlardaki dayılara sorduğumuz Diyorlar ki eskiler daha kötüydü. Şimdi iyiyiz diyorlar mesela. Mesela var mı yaş kaç?
58.
Yani aşağı yukarı yakınız yani, benim de 62.
Evet.
Aşağı yukarı aynı çocukluk dönemlerimizi 70'li yılları hatırlarız.
Evet, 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 evet.
O zaman daha mı kötüydük biz?
Valla soğanı çuvalla, patatesi çuvalla alıyordu babalarımız. O kadar söyleyeyim yani.
Şimdi alamıyorlar mı efendim?
Ya neyi alıyorsun abi?
He?
Şimdi yeşil cücüklenmiş soğan olmuş.
Peki niye o dayılar eskiden daha kötüydük, şu an çok iyiyiz, her şey var, memleket mis gibi diyorlar peki?
Ya onlar herhalde ya ne taraflı herhalde, belki siyasi olarak, belki kendi, bilemiyorum onların o fikri nedir yani, ben bilemiyorum.
Şimdi sen çocukluğunu, ben senin çocukluğunu sorayım. Senin çocukluğunda mı sen mutlusun yoksa şu an senin çocukların mı mutlu?
Ya bizim çocukluğumuz başkaydı tabii, her yönden başkaydı yani.
Anlat işte abi, senin çocukluğun nasıl da anlat abi.
<laughs> Bizim çocukluğumuz yani bize bak biz altı kardeşiz.
He? Mutlu muydun çocukluğunda?
Biz altı kardeşiz. Bizim babamız hem kirada otururdu hem altı çocuğa bakardı. Şimdi mümkün mü? Evet.
Mesela o zaman da Almancılar vardı, değil mi?
Vardı, vardı.
Ama hiçbir delikanlıdan, hiçbir çocuktan biz yurt dışına gitmek istiyorum, çıkmak istiyorum lafı duyar mıydınız?
Ya o zamanlar yurt dışına gitmek kolay değildi. Ya pasaport alamıyordun ki.
Kolay değildi de yani o zaman böyle bir özlem var mıydı yani?
He. Yoktu, yoktu.
Neden?
Ya o zamanlar geçim şöyle söyleyeyim ben sana. Yani yetebiliyordu, kiranı da ödeyebiliyordun. Aldığın para mesela benim babam, bak hiç unutmam, 4000 lira aylık alırdı, 500 lira kira öderdik biz. 500 TL. 4000 lira aylık alırdı, 500 TL kira.
Yani 8'de biri.
O 3500 lira yetiyordu bize.
8'de biri.
Biz 6, 5, 3, 3, 3 kardeş okula.
Peki abi adam şimdi 10 bin lira maaş alıyor, 10 bin lira, 15 bin lira kirası var. Ne yapacak abi?
Şimdi bir kişinin çalışma dönemi bitti. Herkes çalışacak.
Herkes çalışacak.
Tabii. Hanımı çalışacak, çocuklar çalışacak. Hani 4 kişiler mi? 4 de çalışmak zorunda.
Konjüktürün artık değişmesi gerekiyor. Bütün gençlerimizin hepsi üniversite okumamalı.
Değişecek zaten böyle. Ya değişecek, böyle gitmez ki zaten.
Yani biraz insanları ara elemancılığa, yani sanata yönlendirmek gerekiyor.
Evet, evet.
Şimdi faydasını görmeyeceğin bir okulun diplomasını alsan ne olur, almasan ne olur?
Evet. Yani.
Onun yerine bir tornacı olsan hiç değilse hayatında hiç aç kalmaz.
Evet. Tabii. Evet.
Ve çok rahat geç.
Evet, öyle maalesef.
Öyle değil mi abi?
Öyle öyle tabii ama yine de okumak lazım tabii.
Herhalde eğitimimizde, yani planlamamızda, her şeyimizde bir hata var gibi yani.
Var var ama yine iyi okumak lazım, okutmak lazım çocukları.
Ama bütün ilçelere, kazalara kadar okul açtık, üniversite açtık diye seviniyoruz abi.
Evet, çok üniversite çok.
Övünüyoruz mesela.
Üniversite çok da şimdi niteliği düştü biraz.
Nitelik var mı işte abi? O diplomayla bir iş yapabiliyor musun?
Niteliği o yok tabii, nitelik olması lazım. Eskiden bizim zamanımızda mesela onbaşı, lise mezunları otomatikman onbaşı, çavuş oluyordu askerde.
Evet.
Biliyorsun. Şimdi öyle bir durum yok.
Şimdi asteğmen olması bile şeydir yani. Çünkü herkes üniversiteli. Okuma oranı çok yükseldi. Ama işte nitelik düştü.
Nitelik, kalite.
Yani o da var tabii. Ben iki çocuk okutuyorum üniversitede, yurt dışı şeyde, şehir dışında. Yani ne yapalım artık?
Peki ya bu yakında bir yerel seçim var. Ne düşünüyorsun? 15 gün kadar bir şey kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
İmamoğlu benim adayım, İmamoğlu, evet.
İmamoğlu mu alır sizce? Siz İmamoğlu'na mı oy kullanacaksınız?
Ben alır tahmin ediyorum. Ya alır tahmin ediyorum yani şu durumda. Çünkü İstanbul'a bakıyorum.
Ama mesela 2019 yılında arkasında bir sürü parti vardı. Şu anda o partilerin hepsi aday çıkarttı. Mesela Cumhur İttifakı bozulmadı. Buna rağmen İmamoğlu alır mı?
Alır diyorum ben. Alır.
Neden alır sizce?
Ya alır, şu şehir meydanlarına bak biraz tamam ilçelerde yok ama ilçe meydanları benim oturduğum yerde her yerde gayet de ben şey görüyorum yani.
Büyük ilçelerde büyük meydanlar yapıldı.
Meydanlar yapılıyor yani bu kadar yap bak.
Yapıldı. Altyapı çalışmaları nasıl?
Altyapı çalışmaları şimdi eskiden bir yağmur yağıyordu her tarafı
İmamoğlu metro yapmadı mı İstanbul'da? Yalan mı söylüyor? Hani 8 kilometre yaptı diyorlar AK Parti cenahı.
fazla fazla. Ya o
O diyor ki 60 küsür mü? Mesela yarın bir Çekmeköy metro açılışı var. Yani yapmadı mı?
evet evet.
Yalan mı konuşuyor acaba?
Yok zannetmiyorum, yaptı canım yani en azından şöyle yok.
Biz halkımıza soruyoruz. Halk nasıl değerlendiriyor?
Şimdi öbür diğer partinin birçok projesini tamamladı en azından.
Eskileri de tamamladı.
Tamamladı.
Sıfırdan başlattığımız da var dedi.
Biz evet o da var, birkaç tane o da varmış.
Geçen bir televizyon programında biliyorsunuz.
Onu öyle
3 tane isim verdi sıfırdan başlattık diye. Bir kız bir soru sordu.
ama evet şimdi ben Mecidiyeköy Mahmutköy hattına orada oturuyorum ben. Onu tamamladı mesela. O yarımdı. Yarımdı. Onu o tamamladı.
Evet.
Ben şimdi ona binip gideceğim. Onu öyle yani durum böyle.
Peki bu kent lokantalarına hiç gittiniz mi siz abi?
Yok hiç gitmedim.
Ne düşünüyorsunuz? Tabii haberlerden falan izlemişsinizdir.
Evet hiç gitmedim daha.
Bayağı bir tartışma konusu oldu. Yani hafife aldı yani iktidar tarafı.
İyi
Yani ne almış yani 10 tane lokanta açtıysa falan gibi.
ya şimdi tamam da şimdi siyasette olur böyle şeyler ya. Bu gayet doğaldır.
Olur da yani.
Yani bu tip konuşmalar normal konuşmalardır. Öyle olacak yani ne diyecek? Normaldir böyle şeyler ya siyasete.
Ama benim aklıma yatmıyor abi ya.
Ya ama böyle yani.
Yani o da onun için söylüyor, o da onun için söylüyor. Benim aklıma yatmıyor.
Evet.
Halka dokunan, halkın faydasına olan bir şeyi tiye almak hoş mu sizce?
Ya o şöyle diyor yani lokanta nedir ki biz açarız diyorlar. Yani <laughs> o ne dedi, ben belediye tesisi açarım 29 2 günde dedi. Yani onu hafife alıyor ama aslında hafife almaması lazım. Ben hiç gitmedim. Nerede daha görmedim de yani bak daha görmedim, nerede olduğunu da bilmiyorum.
Ben de görmedim.
Ama 40 liraya bak al işte.
Görüyorsun burada ne alacağım, aldım ıvır zıvır aldım, yine 300 liramız gitti.
Ne aldınız abi? Kaç para harcadınız buraya abi? Ivır zıvır.
<laughs> 300 lira gitti yani. Yani 40 liraya karnını doyuruyorsak büyük güzel. Yani ya 40 lira bir tas çorba içemezsin normalde. İçemezsin.
Evet, işte yok, mümkün değil, mümkün değil.
60 içeme 60-70 lira bir tas çorba.
50, 60, 70 lira doğru.
40 lira çok güzel.
Doğru.
Yani iyi bir hizmet.
Doğru. Peki şu manzara size ne şey yapıyor abi? O tarafı çeker misin Murat Bey? Şu kuyruk, o kuyruğun olduğu yeri çeker misin?
Bak ne güzel şey de var. Ramazan çadırı da var.
Şimdi saat şu anda 5 mi?
Aşağı yukarı.
5.
Daha,
2,5 saat önceden insanlar yemek kuyruğuna giriyor. Bu size ne hissettiriyor efendim? Ne hissettiriyor bu size?
ya onu hakkında ben bir şey diyemem şimdi. Ne diyebilirim yani? Bu Ramazan çadırları her ama bak
Ama hava soğuk abi. Sabit bir insan durduğu yerde üşüyor şu anda yani.
bu Ramazan çadırları her zaman vardı. Bu kuyruklar yine her zaman vardı ama şimdi biraz daha farklı yani.
Abi Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde de bu belediye iftar çadırları vardı.
Vardı.
Değil mi?
Vardı.
Bu kuyruklar var mıydı abi?
Ya yine vardı be.
Evine yetişemeyenler giderdi abi.
Çünkü ha, tabii olabilir ama yine biz de giderdik mesela. Biz de girerdik. Yine bu sıralar vardı. Yani illaki vardı. Bu iftar çadır ya zaten bazıları ama bak tabii bir de o kadar öncesini bilmem.
2,5-3 saat önceden.
2,5-3 saati bilmem ama biz mesela giderdik sırf şey olsun diye insanlarla böyle hanımla beraber bize sıraya girerdik.
Abi ben hatırlıyorum, ben İstanbul'da yaşıyorum yani. Hı.
Yani şey olsun böyle bir güzellik olsun toplumla böyle cemaat gibi o.
Eyvallah, tabii ki, tabii ki.
Biz de girerdik.
Tabii.
Ama şimdi 2,5 saat bu kadar kuyruk tabii şimdi 2,5 saatte burada beklemek sıkıntı yani.
Ya güzel bir şey bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz abi? Merhaba efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor efendim? Ramazan nasıl başladı?
Ramazan valla ekonomik problemler zaten günümüzün şartlarında sıkıntıları belli. Bizim için zor bedel geçinen insanlarız yani. Çalışıyoruz, iki kişi çalışıyoruz. Kötü diyelim ya.
Kiracı mısınız?
Kiracıyım evet.
Çoluk çocuk?
İki tane çocuğum var.
İki de Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Nasıl geçim durumları? İki maaş giriyor eve.
İki maaş giriyor tabii ki, kira 15 bin lira.
15 bin lira.
Birimizin zaten maaşı direkt kira ve faturaya gidiyor.
Direkt kiraya gidiyor.
Aynen, çocuklar okul çağında o çocuklar. Yok kursuydu, yok bilmem şeydi. E, tabii ki.
Harçlık versen zaten 100 liradan aşağı kurtarır mı bir çocuğu?
Yani 100 lira şeyde kantinde 60 lira bir tost. 30 lira bir.
Yani bir talebeye 100 liradan aşağısı kurtarır mı harçlık?
Tabii ki hayır. Gerçekten evden beslenme götürüyorlar. Yine cebine koyuyoruz yani. O şekilde. Zor bilmiyorum. Artık şükür olan bir millet olduğumuz Allah sonumuzu hayır etsin diyeceğiz. İnandığımız şey o. Ama yönetim olarak çok kötüye gidiyoruz.
İşte bir vatandaşlarımız yönetime bağlamıyor.
Beterinden.
Diyor ki işte pandemi oldu, savaş oldu, deprem oldu.
Abi onlar biraz ben şeye benzetiyorum ya, zombileşmiş insanlar. Gerçekten zombileşmişler. Farkında değiller. Yani kendileri gidiyor, arkasından bir guruyu çekiyorlar. Yani istemediğimiz şeyi nasıl diyeyim ya?
Düşüncesizlikle bizleri de mahkum ediyorlar bu hayata yani. Yani bir adamın peşine bu kadar takılınmaz ya.
Empati yoksunu bir millet mi olduk? Mesela bu toplumda
Empati yoksunu, duyarsız. Gerçekten duyarsızız. Yerde düşenin yanından geçiyoruz artık.
şimdi Sayın Cumhurbaşkanı 10 bin liranın yetersiz olduğunu söyledi mi kendi ağzıyla?
Evet.
Söyledi değil mi? Ama dedi hazinede biz dedi şu kadar seyyanen zam yaparsak bu dedi çivi çakamayız dedi ülkede dedi.
Evet.
Sıkıntıyı dile getirdi. Fakat buradaki vatandaş aç mı var diyebiliyor.
Şak şak abi.
Tamam da Cumhurbaşkanı yetmediğini Cumhurbaşkanı kendi söylüyor ama buradaki onun oy verdiği vatandaş diyor ki aç mı var bana göster diyor.
Aynen öyle. Nasıl bir toplum yarattı? Gerçekten şaşkınlık verici. Ya bir toplum yarattı. Buna ya aklı olan inanamaz ya.
Şimdi aç mı var diyen adama ben geçen Kadıköy'de röportaj yapın bir emekli vatandaş geldi. Dedi ki benim maaşım dedi 10 bin lira, kiram dedi 15 bin lira. Dedim ki ya mübarek sen bu hayatta kalmanın formülünü anlat, bu vatandaşlarımız duysunlar.
Çok şükür diyor.
Şimdi aç var mı derken şimdi bu adam ne yiyecek?
Aynen öyle. Çok şükür diyorlar ya.
Eşyalarını alıp parka çıkması gerekiyor bu adamın. Ve Beylikdüzü'nde bir kısım ailelerin parkta kaldığını söylediler.
Bu görünmeyen tarafı, görünen tarafı yani şeyde İstanbul'un ve Ekrem İmamoğlu'nun lokantalarında gidip, evet kent lokantalarının kuyruğuna girip kuruma vereceğiz diyen bir toplumun esasında içinde nefes almak zorundayız biz ya.
Kent lokantaları.
Yani bu gerçekten acı şeyler de düşünebilen insanlar için acı.
Peki efendim şimdi 15 gün sonra 16 gün sonra bir seçim var.
Hı hı.
Seçimden sonra 4 yıl bu ülkede seçim yok. Şimdi iktidarın da muhalefetin de çok rahat edeceği bir dönem.
Evet.
İstediği gibi iktidar da at koşturur, muhalefet de at koşturur.
Çok da umurlarında değiliz ya biz onların.
Bu arada yani filler tepinir, çimenler ezilir mi olacak yani?
Aynen öyle. Çok umrunda değil siyasetçilerin.
Ne olacak bu halkın durumu? Ekonomik durumlar nereye gider?
Vallahi ekonomik durumda zaten gideceği yerde batışımız
Maliye Bakanı işareti çaktı. Merkez Bankası Başkanı, yeni gelen Merkez Bankası Başkanı işareti çaktı. Fiyat güncellemeleri enerjide yapacağız dedi zaten.
tabii ki. Yani
Şimdi sen doğalgaz, benzin, akaryakıt bunlara zam, elektriğe zam geldiği zaman bütün ürünlere zam gelmez mi?
ses çıkaran bir toplum vardı. O bastırıldı zaten. Artık insanlar düşünmemeye mahkum edildi. Yani hani ben Nurtepe'nin çocuğuyum. Orada işte zamlardan bilmem nelerden insanlar bir araya gelerek ses yükseltip hani isyan etmek değil tabii, bunu toplum başka yere götürebilir ama düşünebilen toplum ezildi, bitti.
Evet. Sesini yükselteceksin.
Bitti. Biz artık gerçekten ayda yani sigaraya zam geldi mi 2 ayda bir ayda bir iki defa zam geliyor.
Demokratik hak olarak.
Sesimizi çıkarmadan gidip alıyoruz.
Çok önceden bir haber okumuştum. Amerika'nın en çok tükettiği şey Nescafe. Ayaklanıyorlar, geri çekiyorlar.
Dün gece sanıyorum, bugün haberlerde bir şeyde dinledim yine YouTube'da. Benzine 1.53 56 kuruş mu ne zam gelmiş.
56 mı? 50. Evet, evet.
Gece 12'den sonra zam geçerli olduğu için millet kuyruğa girmiş.
Kuyruğa giriyorsun.
Bu millete bu yaraşır o zaman yani.
Evet, evet. Gerçekten hak yani.
He?
Gerçekten hak ediyoruz ama hani düşünemeyenin yani kurunun yanında yaşın kurunun yanında kuru hesabı acı verici.
Demek ki hak ediyoruz ama.
Yani kitle olarak çok cahil bir kitlenin şeyini gözlemlemek zorundayız. Yani pencereden bakıyoruz. Bilmiyorum yani ben
Yani senin davranışın benim yaşamımı etkiliyor.
evet hani Aysu Kayacı'nın muhabbeti vardı ya 60 yaşındaki amcalar. Bırakın artık, ben çocuğuma bir gelecek hazırlayamıyorum. Yurt dışına gitmesini istiyorum, olmuyor. Her şey bir yerde tıkandık kaldık ya. Zor. Sadece şükür denen kısım var ya İslamiyet'te, tek bildiğimiz Allah'a şükür. Bunun beterini aratmasına günümüze devam etmek için sabah kalkıyoruz şükür, akşam kalkıyoruz şükür. Hiçbir şey değişmez çünkü çok acayip bir kitle edindi.
Evet.
Çok acayip bir kitle edindi. Bu şaşırtıcı bir durum yani gerçekten düşünemeyen bir kitlemiz var ya. Adamın ceketine hayranlık duyup oy verenler var ya. Boyuna posuna duyup boyunun posunun saçın rengine hayranlık duyup oy veren insanların mahkumuyuz biz ya. Çok acı, bilmiyorum, ben gerçekten çok üzülüyorum. Çocuklarım için üzülüyorum. Biz bir şekilde iki kişi çalışıyoruz.
Bizden geçti diyorsun yani.
Gerçekten yani yaşım çok da aman aman değil de çocuğuma bir şey bırakamıyorum.
Yaşayacağımızı yaşadık yani.
Yani kimileri torununu düşünür, kimileri çocuğunu düşünür ama benim çocuklarım 10 yaşında, ben bırakabileceğimi düşünmüyorum. Eğitim sistemi karma karışık. Bir hafta içerisinde 6 tane sınav görüyoruz. Linkten ders yapıyoruz. Çok saçma sapan bir sistemin üstümüzden geçiniliyor. Rezervuara basıyorsun vergi, ekmek alıyorsun vergi. Ama ben kendi haklarımı sadece şükürcülükle koruyorum. Sadece şükürcülükle koruyorum. Bilmiyorum yani gidecek gibi de değil. Allah sağlıcakla yaşamamasını nasip etsin inşallah.
Amin, amin, amin. Peki teşekkür ediyorum.
<laughs> Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.